Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görev ceza çekiyoruz arkadaşlar. Sizlere sormuştum. Ve sizler de sağ olsun yazmışsınız bir şeyler. Burada Walls olması gerek. Bekleyin. Heh. Evet arkadaşlar, şu an özel dünyadayım. Aksi takdirde bir şey olursa farklı dünyalara geçeceğim zaten. İlk olarak okuyorum. En sevdiğin arkadaşını arkadaşlıktan çıkar ve onu sevmediğini söyle. Ama sonra da bunun şaka olduğunu söyle. Cezada onun bir gün boyunca isteğini yapmamış. Ben bunu yaparım. Şu an çevrim içi olan birisini arayacağım. Çevrim içi en yakın arkadaşlar. Bana göre bu arkadaş. <laughs> Arkadaşlar geldik. <clears throat> Onu gördüm. İlk olarak bir şeyler ayarlayacağım.
A few moments later.
Ayarladığımıza göre gidebiliriz. Umarım hala buradadır. Tamam. <laughs> Arkadaşlar hazır, hazır mısınız? Sen sevmedim. Yanlış yere girdim. Arkadaşlar çok korkunç bir şey yapıyoruz şu anda. Arkadaşlığımız bitti. Arkadaşlığımız bitti. Sen sevmedim. Tek atayım ben. Numarası. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi ikinci göreve geçelim. Görev etrafta flame'li gibi giyinip Buster Wolves'la ceza iki tane Wolves hayvanına ilk gördüğün kişiye hediye et. <laughs> Ben görev yapmaya çalışacağım yine. Evet arkadaşlar, ben giyinip geldim. Bu şekilde karakterimi giydirdim. Ama burada yapmayacağım. Çünkü burada bir sürü kişi olmayacak. Partiye gideceğim arkadaşlar. O zaman şimdi geçişi izleyin. Evet arkadaşlar, partiye gidemedim. Geçiş tam olmadı. Çünkü arkadaşlar e, yokmuş. Yani parti yok, gözükmüyor. Şimdi Buster Wolves diyeceğiz. Hemen. Buster Wolves. Buster Wolves. İnsanların dikkatini çekmeye çalışıyorum şu anda bu arada bir yandan da.
Two hours later.
Hiç kimse beni bir, bir şekilde yani takmadı. Bu yüzden normal dönüyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar demiş ki arkadaşım, görev bir ayıcığını sat, ceza yapamazsan tüm elmaslarını sıfıra düşür. Şimdi Benim zaten elmaslarım üç yüz altmış. Ben bir e, araç aldım böyle. Bu aracı aldığım için arkadaşlar elmasım birazcık azaldı. Ben özel dünyaya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu yüzden elmasımı harcamayacağım. Bir ayıcığımı satacağım <laughs> arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ayıcıklarım bu şekilde. Çok üzgünüm şu anda. Nasıl, neyi satayım? Şimdi binek uyku ayıcığını satmayacağım. Bu uyku ayıcıklarını satmayayım. Work of Heart'ı da satamam. Ya umut ayıcığı ya da sırlar ayıcığı. Akıllı, oyuncu, pasaklı ve korkusuz. Şimdi sırlar ayıcığı da güzel ama ben ım, sırlar ayıcığını mı satsam? Değeri var mı? Arkadaşlar hepsi aynı değerdeymiş. Bu yüzden ben sırlar ayıcığını satmaya karar verdim. Evet, sırlar ayıcığını <laughs> satıyorum. Hiçbir ayıcığımı daha önce satmamıştım. Sattım. <laughs> Arkadaşlar. İnanamıyorum. Ayıcığımı sattım. O zaman diğer göreve geçelim. Görev. Bir ayıcık, bir sweet pea, bir iki ayaklı uzaylı köpek dağıt ve iki yüz elmas harca. Ne? Arkadaşlar benim o kadar hayvanım var mı? Ceza yapamazsan tüm elmas ve altınlarını harca. Arkadaşlar ben sanırım tüm elmas ve altınlarımı harcayamayacağım. Çünkü harcayamam. iki yüz doksan yedi bin altınım var ve üç yüz otuz bin altın biriktirmeye çalışıyorum. Çünkü bir işte şu evi alacağım. Bu evi alacağım arkadaşlar. Bir de bu kostümlerden bu zırhı alacağım. Ve altında gelenleri alayım diyorum. Yani bu yüzden harcamak istemiyorum. Toplu alayım ki param düşünce üzülmeyeyim diyorum. O zaman dağıtıyoruz arkadaşlar, geçelim. Buna verelim o zaman. Sana bir hediyem var. Kendi kaybetti. Blob mu istiyorsun gerçekten? Bunu da blob alabilirsin ha. Evet. Video oyun diyelim.
Evet. Gerçekten gerçekten mutluyum. Ya. Teşekkürler diyor. Ne demek, rica ederim. Asla zorla vermiyorum şu an. Arkadaşlar tüm elmas ve altınlarımı harcayamam. Umarım hiç yoktur. Nerede? Ronaldo hayatım olmuş. Neredesin? Kalp atalım bari de. Şimdi başka ne demiş? Alex, sana bir hediyem var. Umarım alırsın. Sana bir hediyem var. Hadi Alex al. Bak bunu da belki alabilirsin. Ne verirse kabul ederim ama ben de <laughs> hiçbir şey vermeyecek ama. Hadi bakalım. Keşke takipçilerimden birisine dağıtsaydım. Kime dağıt diyor? Takipçilerine falan diyor mu? Arkadaşlar takipçilerine demiyor. Ben takipçilerimden birisine dağıtacağım burada arkadaşlardan. Kime? Jessica'ya gidelim. Jessica'ya. Ne yapıyor be bu? Ve ona vereceğim. Merhaba. Selam. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Hemen hediye verip gideceğim. Rahatsız etmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar en iyi anlayan bile arkadaşlarım ve takipçilerim. Aa. Yaygın. Yaygın. Sen de. Yaygın. Yaygın. <clears throat> Ya. Tamam. Dağıttığımız olarak düşünüyorum. Mars'ın yanına gidelim. Jessica gel. Heh.
Evet, hoşça kal. Hoşça kal. Arkadaşlar iki yüz elmas harca diyor. Şimdi neye harcayacağım ki? Neye ki? Ev alabilir miyim ki? Ev alayım. Alamıyorum. Neye harcayabilirim? Au. Hmm. Ama harcayamam. Parama kıyamıyorum arkadaşlar. Beni sıkı takipçilerim bilir. Ben parama kıyamayan bir <laughs> insanım. Ve iki yüz elmas benim için çok fazla. Ne alacağım ya? Arkadaşlar neden bu kadar zorlu görevler veriyorsunuz? Durun, başındayız. Arkadaşlar ben bunu almaya karar verdim. Ee, elli elmaslık bir şey de bulurum birazdan diye düşünüyorum. <laughs> Aldım gitti. Gitti paralarım gitti. Çok üzgünüm. Arkadaşlar bir de bahar dost e, yuvası yumurtası alıyorum. Sağ olun. <clears throat> yedi. Artık üç elması da boş verin arkadaşlar. Açıyoruz. Güzel bir şey çıksın. Puh size, tamam mı? Yazıklar olsun. Admin <laughs> git. X'de Race'de ilk üçe gir, yapamazsan kırk elmas harca. Ben buradan <clears throat> umutluyum arkadaşlar. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Evet. Bence kazanmama gibi bir ihtimalim yok. Evet. Varmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben bununla oynamayı çok seviyorum ama bununla kontroller aşırı zor. Öyle böyle zor. Önde gidiyoruz. Birinci miyim? Ha? <laughs> Siz buraları görmezden gelin, olur mu?
Tamam, yaptım. Kaçıncıyız? <gasps> Birinci miyim? Bir dakika. Hadi. Bir elmas verdi. Sağ ol ya. Kim kazanırsa. Ya evet, evet. <laughs> Arkadaşlar birinci bitirdik. Tamam, çıkabiliriz. Evet, bunu birinci bitirmem. Bu arada asla ileri sardırma falan yok. Baktım zaten dakikaya kırk bir dakika olmuş arkadaşlar. Bunu editlemesi nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, koy, e, videoyu koyamadıklarım için üzgünüm. Bir sonraki videoda koyarım artık onları da. Bugünlük videom bu kadar. Zaten elmasımı da bitirdiniz. <laughs> Bitirmediniz aslında. Ayıcığım gitti. Olsun. Çok eğlenceli bir videoydu. Ben böyle videolar çekmek çok istiyordum önceden falan. Evet. Bugünlük videom bu kadardı. Abone olup like attıysanız abone olup like atın arkadaşlar. Bir yedi yüz olamadık ama ya, değil mi? Yani lütfen <laughs> abone olun, like atın. Like atmanız benim keşfeti düşürüp abonelerimin yükselme ihtimalini yükseltir. Nasıl bir cümle? O zaman hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.